Peki şuna gelelim. Fenomen olup da fenomencik olan insanlar. Bu kadar video çektiniz. Bu kadar prim kasmaya çalıştınız. Bu kadar beni linçleyerek bir şeyler yapmaya çalışanlar. Ha, güzel bir şey mi yaptınız zannediyorsunuz? Hayır. Çünkü Allah'ın adaleti çok büyüktür. Çok büyüktür. Ben dostumu düşmanımı bugünümde gördüm. Her şeyi gördüm. Her şeyi gördüm. Kimler nasıl, kimler nasıl değil çok iyi gördüm. Ama şu var ki bu hayatta. Ben bir hakaret etmedim. Ben yanlış bir cümle kurmadım. Madem sen benim bir arkadaşımdın ya da bir sosyal medya camiasında bir fenomendin. Mükremin dur diyebilirdin. Bana başta yazabilirdin. Mükremin yapma bunları diyebilirdin. Arkaya poster koyup da konuşmakla olmaz bunlar canım benim. Bunlar olmaz. Bir gün iki gün en fazla. Bir şey demiyorum. Demiyorum. Diyemiyorum. Bu kadarını yap.